Bugün abone listesindeki abone filtreleri kullanımını inceleyeceğiz. Öncelikle ana menüye gelerek I S S işlemlerinin altında bulunan abone işlemlerine tıklıyoruz. Abone işlemleri sayfamıza geldiğimizde abone filtrelerine tıklayarak filtrelerimizi açıyoruz. Filtreleme seçeneklerinden birini seçerek de birkaçını seçerek de filtreleme işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Şube, abonenin bağlı olduğu şube. Bir tane de seçebiliriz. Çoklu seçim de yapabiliriz hepsi için. Abone grubu, abone ekleme grubu. Bunu şöyle de değerlendirebiliriz. Bizden nasıl haberdar oldunuz? Abone bireysel mi, kurumsal mı? Kurumsalsa firma tipi ne? Ve kimlik tipi. Filtreleme işlemimizi gerçekleştirdikten sonra sayfamızın alt tarafından sonuçları görüntüleyebiliyoruz.